Ne yapıyorsun annem?
Anne.
Baran buradan babasını bekliyor. Babası ona oyuncak almaya gitmiş. Baran buradan babasını bekliyor oyuncak almasını. Gelecek şimdi oğlum. Baran sen ne bekliyorsun burada? Babanı bekliyorsun. He annem. Ne, Baran ne bekliyor? Baran ne gelecek? Tüt tüt gelecek. Bakayım bana. Or ayrı oraya çıkma, düşeceksin oradan. Baran sen ne bekliyorsun?
Dudu.
Tüt tüt. Kim getirecek? Kim?
Aba.
Aba ne getirecek?
Cici. Aba cici.
Sana düt düt getirecek.
Ah cici.
Nereye gitti almaya? Oyuncakçıya gitti. Babası onu ağlamasın diye oyuncak almaya gitti.
Ah cici.
Düt düt. Benim oğluma düt düt alacak arkadaşlar. Ben sonra onu da çekip size gönderirim. Ona oyuncak almaya gitti. Ağlıyordu oyuncak istiyorum diye. Babası da almaya gitti. Şimdi getirecek, tamam mı oğlum oyuncağını? Tamam mı Baran? Baran anne öpücük ver bakayım.
Anne bu. Bu.
Abi orada. Bak bak. Buradaki abisini gösteriyor.
Anne. Babam bu arada niye hala gelmedi?
Evet oğlum.
Aba anne bu.
Baran. Gördüm bak. Bak gördüm.
Vay anne bu. Ci.
Cici.
Daddy.
Di. Tamam. Hadi bakalım Baran. Anne bir öpücük at. Ah, benim oğlumun en sevdiği araba polis arabası. Çok seviyor benim oğlum. Aşırı seviyor polis arabaları, ambulansları çok seviyor. Hadi bay bay yap oğlum.
Baba.
Like, like atın değil mi bana?
Da. Ya.
Tamam.